Çok moralim çok bozuldu. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ya oğlum. Abi ya nasıl oluyor bu ya? Oğlum ben sana yetmişim ben neredeyse.
Artık öyle bir askerliğimiz vardı.
Of. <laughs> Hayır hadi onu anlar. Hadi boştan şey yaptırıyorlar. Oğlum doldur boşalttır ne yapıyorsun ya?
Aynen, doldur boşalt yapıyorduk bir de arkadaşlar.
Oğlum biri bir yerden sıkıyor ama görmüyorum.
Öldü öldü. Çatılar genelde.
Ya ben çatıya çıkacağım. Ama işte orada.
Got like magnet.
Oy!
Yeah, bro.
Yine başladım ama adama çok güzel headshot dedi.
O ananı sikeyim.
Vurdum. I got him. I got one more.
Şimdi
Aslanım benim. Aslanım benim. Yiğidim aslanım. Aslanım. Orada olmaz o işte, yeter de adam.
Bomb secure.
Ya gidin ya. Gidin tamam da. I got one more. Çatı.
He's here on your right. He's here. Look in front of you, bro.
I got him, I got him, don't worry. Onu da güzel vurdum ha Mehmet. <laughs> Ama biraz çolaktım ama güzel vurdum yani. Bak bak bak. Çıkar o. E, tabii daha fast, daha hızlı ama killcam'de kötü görünmüş biraz. Orada orada.
buraya çıkmam amına.
Yine yedi benden, yine yedi. Yani headshot yani. Bomba. Lan öl. Buradaymış. Kardeşim. Yerimizi değiştirelim de. Ne yapıyorsun? Evet, şu bir. First blood gel. Çok iyi. Çıkar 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 çıkar. Çıkar o kafayı kardeş. Bir daha vardı. U A V de.
Gerçekten şaka gibi ya. Bir kişi bile alamadık amına koyayım.
Ay nasıl?
Ha, oğlum ya.
Abi gene ben coşmaya başladım. on kill aldım peş peşe. Olsun kardeşim bana kamera hediye etti.
Anam.
Kamera aldı. Bundan sonra yayın karttan da ulaşabilirsiniz. Çok güzel öldü lan.